Mobilde Underground 2'nin benzeri olan SSR'la SSR. Mobilde Underground 2 benzeri oyunumuzla beraber sizlerleyiz. İkinci bölümündeyiz arkadaşlar. Burada çok tatlı bir şey gördüm. Oo, çok. Ananın nikahı. Bu ne lan? Ama çok kaba oldu oğlum. Bundan nasıl ben drift yapacağım lan? Ben buna drift yapamam ki. Ama kar küreme aracı gibi. Ananın iki asıl kar küreme aracı bu oldu. <laughs> Oğlum kar küreme aracı gibi oldu. Bu ne oldu? Bu çok ütopik bir şey oldu arkadaşlar. Ben bununla sokağa çıkamam yani. Yani ben o mahalleye yine gelirim ama bu arabanın önünü sürter. <laughs> Bundan insan içine çıkamam yani. Beni bizimkiler görürse rezil eder yani. İtin götüne sokar çıkartırlar. Ama bunu yaparım. Bunu nasıl yapacağız? Ya sektir git oradan yani. Bak bir bakalım. Bak 209 lira. Ya bunu sevmiyorum. Buradan alabilir miyiz? Ya siktir git amına. Böyle yapınca tabii çok böyle mazbut oldu. Neyse sıkıntı yok arkadaşlar. Fakirin yüzü gülür mü? Bir arabamızı güzel modifiye yapma sözü vermiştim. Çünkü bu videoyu o yüzden çekiyorum arkadaşlar. Kanala abone olup videoyu beğenirseniz devamını tabii ki de çekeriz. Yorumlarda belirtirseniz. Bu da benim eski arabam bu arada. Adam satmamış, modifiye yapmak istemiş ama ben satmayı tercih ettim. Çünkü bok gibi bir arabaydı. Yaparsan Aa, turbo takmış, duydunuz mu? Duydun mu? Falan yapıyor. Ben de nitro basacağım. Bana ne? Oğlum içinden geçiyorsun sen, kendin niye öyle şey yaptın ki? Evet, ikili arabalarla mesela, ikili arabalar ne demek anasını satayım? Yani yanınızdaki rakibinizi önüne kırıp şey yapamazsınız çünkü içinden geçiyor. Öyle bir güzellik yapmışlar. Yani hile hurda yapıp oynamak isteyen varsa çok heveslenmesin. Kimsenin önüne kıramıyorsunuz. Abi lütfen yapma. Bende turbo murbo hiçbir şey yok. Araba normal fabrika çıkışı neyse olanı biteniyle yarışıyorum şu anda. Motoruna modifiye yapamadım çünkü sadece dış modifiyesini falan yaptım. Araba gerçekten seri bir araba. Evet, koydurduk. Bu da benden sizlere gelsin. Hadi. Böyle tatlı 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 tatlı. Evet, kotamızı doldurduk. Bu da benden sizlere. Evet, yanımıza ne geldi? Yanımıza bizimkinin ayarında güzel bir araba geldi. Arkadaşlar bu arada videoyu beğenip kanala abone olmayı ihmal ederseniz. <laughs> Konuşamadım amına koyayım. Aa, konuşamadım. Bir de YouTube videosu çekiyor. Bir de drift yapmaya kalkıyor. Senin neyine lan? Ne? Ama tatlı döndün. Yarrak döndün. Tövbe ya.
Ya abuk sabuk yerlerde vurmasam aslında güzel yapıyorum bu işi de. Neyse olsun. Çok durmuş. 24'te 400. 5 oldu. Vurma ne olur. Evet. Şimdi bir nitro basıyorum. Bu benden sizlere gelsin. Evet. Şimdi burada tatlı bir elfo çekiyorum. Hemen sol tarafa doğru döneceğim. Türk Dil Kurumu da beni destekliyor. Bu videonun sponsoru Türk Dil Kurumu mu yoksa? Kurumu mu? Vurmazsan çok tatlı olursun. Çok tatlısın. O kadar tatlısın ki şerbetlisin. Şerbetlenmişsin. Hadi devam. Devam. Abi çok güzel yerlerde güzel hamleler yaptığımı düşünüyorum. Burada da vurmazsam var ya tadından yenmez. Ya tadından yenmez. Vurmadım ama tadından yenir abi. Gitti de durdu ya. Stop ettirdi arabayı. Amatör seni. Seni amatör seni. Amatör derken aklınıza yanlış şeyler gelmesin arkadaşlar. Hadi hadi koçum. Arkadaki bırakmıyor yarışı. Niye bıraksın tabii ki de. İyi yani. O da götümüzün hemen dibinde yani. Çok rahat olma diyor. Ensendeyim. Bir nefes kadar. Şimdi buradan uçar mıyız? Bence uçarız. Burada bu kadar hızlanmak iyi bir şey değil. Niye iyi bir şey değil? Çünkü keskin bir viraj var. Ama hızlanmazsak da arkadaşımız gelip bizi geçebilir. Aa, yarış bitti. Hiç haberim yoktu. İyi, iki saniye bir fark atmışız yani. Tamam. Tampon verdim diyor. Babanın ayrına verdin sanki. Tampon verdim. Anasını satayım sanki. Ben bileğimin hakkıyla kazandığımı düşünüyorum açıkçası arkadaşlar. Tamam hadi dizim ağrıdı, hadi hadi. Ödülleri ver, dizim ağrıdı. Arkadaşlar masada çekmiyorum videoyu. O yere oturuyorum da dizim ağrıdı birazcık yani. Oo, oo. Bir dakika abi bak şöyle garibanken böyle artık ben buradayım diyor böyle. Ben buradayım diyor. Göğsüme çok sert vurdum, biraz canım yandı sanki. Oo, tatlı durdu lan. Şşş. Şimdi hemen bunu bir satın alalım. Evet, spoiler almıştım. Bu çok küçüktü. Çok küçük. Tatmin olmayabilir tabii ki bazıları. <laughs> Çok, çok küçük olduğu için arkadaşlar şu büyüye geçiş yaptım. Abi bence gayet hoş. Yani geçen videonun başındaki mesela hallerini hatırlayın bu arabanın. Bir de şimdiki halini. Bence çok daha güzel oldu. Ben beğendim açıkçası. Mobilde oynayabileceğim gerçekçi tarzda bir yarış oyunu istiyorum diyorsanız bu oyun size göre. Kanser edici yanları var. Ama çok güzel eğlenceli yanları da var. Ben tavsiye eder miyim? Ben tavsiye ederim arkadaşlar. Ve şu an bu araba tam bir drift arabası oldu. Gönlümüze göre kullanabiliriz arkadaşlar. Bu videomuzun sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ihmal etmeyin lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bunun devamını çekmemi istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Başka bir video çekmemi istiyorsanız yine yorumlara yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.